Ben bu ayaklarımın üzerinde dimdik durup kendi ellerimle kendi mutluluğumu inşa ederim. Kabul et Ferit Korhan. Bu sefer sen kaybettin.
Yalı Çapkını'nda tansiyon yükselecek, Ferit'in oynadığı intikam oyunu başına bela açacak, Ferit'in Suna'yı kullanması. Seyran'ın Ferit'in Suna ile olan ilişkisini öğrenmesi muhtemel. Ferit'in intikam planları ve Suna ile olan ilişkisi, Seyran ve diğer karakterlerle olan dinamikleri derinden etkileyecek. Özellikle Seyran'ın Ferit'in Suna ile olan ilişkisini öğrenmesi, aralarındaki güveni sarsacak ve ilişkilerinde yeni çatışmalara yol açacak. Ayrıca aile içindeki ipotek krizi ve geçmişte alınan kararların sonuçları karakterlerin hayatlarını derinden etkileyecek. Abidin'in annesi Çiçek Hanım Suna'nın ihanetinin bedelini ödetecek. Korhan ailesi için kritik bir dönem başlayacak. Bu durum Halis Ağa için kötü bir sürprizle sonuçlanacak, Abidin ise durmayacak. Annesiyle bir olup Korhan ailesini bitirmek için tüm imkanlarını kullanacak. Analizimizin sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.